Mutluluk bir yanılsama, bir hayaldir. Hayat bir acılar denizidir ve var olmamak, var olmaktan bin kat daha iyidir.
Bu sözler modern felsefenin en pesimist, yani kötümser isimlerinden biri olan Arthur Schopenhauer'a ait. Peki bu dahi filozof hayatı neden bu kadar karanlık görüyordu? Onu bu derin yaşam nefretine iten sebepler nelerdi? Schopenhauer'a göre hayatın temelinde akıldan ve mantıktan bağımsız, kör, bitmeyen bir güç yatıyordu. Yaşama iradesi. İşte bu irade, yani yaşama arzusu tüm acılarımızın kaynağıydı. Hayattan nefret etmesinin temel nedenlerini dört ana maddede toplayabiliriz. 1. Doyumsuz yaşama iradesi ve acı döngüsü. Schopenhauer'a göre insan sürekli bir arzulama halindedir. Bir arzu tatmin edildiğinde yerini hemen yenisi alır. Bu sürekli istek hali özünde bir eksiklik ve acının ifadesidir. Arzulanan şeye ulaşmak anlık bir rahatlama verse de o anlık zevk hızla tükenir ve ya can sıkıntısı, yani boşluk hissi ya da yeni bir arzunun acısı başlar. Yani yaşam sürekli bir acıdan diğerine koşmak demektir. Mutluluk ise sadece geçici bir acı yokluğu anıdır. 2. Varoluşun temel kötülüğü, yani evrenin en kötü yeri. Ona göre evren, var olabilecek en kötü yerdi. Eğer daha kötü olsaydı varlığını sürdüremezdi. Doğada ve insan ilişkilerinde gördüğümüz bitmek bilmeyen rekabet, egoizm ve şiddet, bu kör yaşama iradesinin her varlıkta kendini koruma güdüsüyle ortaya çıkardığı kaçınılmaz sonuçlardı. 3. Zekanın ve bilincin laneti. Hayvanlar içgüdüleriyle yaşar ve anlık acı çekerken, insan bilinci sayesinde sadece bugünü değil, geçmiş pişmanlıklarını ve gelecek korkularını da yaşar. Zeka, yaşama iradesinin ne kadar anlamsız ve acımasız olduğunu görmemizi sağlayan bir ayna işlevi görür, bu da ıstırabımızı kat kat arttırır.
Bu yüzden insan hayvanlardan daha çok acı çeker. 4. Aşkın ve üremenin iradenin tuzağı olması. Schopenhauer, aşkı ve cinsel çekimi, bireyin mutluluğuyla hiçbir ilgisi olmayan, sadece yaşama iradesinin türün devamlılığını sağlamak için kurduğu bir tuzak olarak görür. Bu oyunun sonucunda ortaya çıkan yeni hayat da aynı acı ve anlamsızlık döngüsüne mahkum olacaktır. Schopenhauer'a göre bu acı döngüsünden kurtulmanın tek yolu yaşama iradesini yadsımaktır.